Evet, değerli basın emekçileri, bildiğiniz gibi Türkiye'de, Kıbrıs'tan da sorumlu devlet bakanları sürekli olarak açıklama yapıyorlar. Son olarak da Sayın Fuat Oktay geçtiğimiz günlerde ülkemize geldiğinde yirmi beş bin dolar kişi başına milli gelir öngördüklerini ve K K T C'yi yüceltmek için ellerinden gelen bütün çabayı yaptıklarını ortaya koydu. Geçen haftalarda Türkiye Cumhuriyeti Büyük, Meş- Büyük Millet Meclisi'nde de yaptığı konuşmada buradaki e, ekonomiyi geliştirmek için ciddi atılımlar içerisinde olduklarını söyledi. Tabii ki bunları sabırla dinliyoruz biz ama maalesef yaşadığımız günler bize bunları göstermiyor. Maaşlar, ücretler yüzde altmış yetmiş oranında eridi dolar, euro ve sterlin karşılığında. Borçları ödeyemez duruma geldi dövizle borçlanan kesimler. E, maaşların ödenip ödenmeyeceği ile ilgili Sayın Maliye Bakanı'nın sürekli açıklamaları oluyor. Her ay sonu maaşların ödenmesi, ödenmemesi ile ilgili gündem oluyor artık, e, hükümet edenlerin gündeminde oluyor. Şu anda benzin kuyrukları almış yürümüş. Süpermarket rafları boş. Bir pastörize sütün on bir T L olduğu günleri yaşıyoruz. Bunlar arkadaşlar biz bizim hak etmediğimiz gelişmelerdir. Öğretmenler olarak, iki öğretmen sendikası olarak sürekli bu gerçekleri biz dile getirdiğimiz için e, yönetenler tarafından, Türkiye yetkilileri tarafından sevilmediğimizi gayet iyi biliyoruz. Ama bunlar da ülkemizin gerçekleridir. Şu anda vatandaş geçinemiyor, evine ekmek alamıyor ve daha da kötü bir duruma gitti. Şimdi ülkeler yasalarla yönetilir. Hukukun üstünlüğü dediğimiz herkesin yasalar önünde eşit olduğu bir sistemdir demokratik sistemler. Ve seçimler de bunun için yapılıyor. Yasalar çerçevesinde yapılıyor. Seçilen kişiler de yasalara uymak zorundadır. Yasalara uymayacaksa o zaman vatandaş da kendisinde e, yasalara uymamayı bir hak olarak görür ve bunun sonucu da kaos ve anarşidir. Dolayısıyla hükümet edenlere, özellikle Maliye Bakanı'na bugün yasaları hatırlatmaya geldik. Çünkü öğretmenler yasası çerçevesinde öğretmenin bir hazırlık ödeneği var. Aradan aylar geçti. Hala daha bir tıs yok. E, iki bin yirmi iki bin yirmi bir bütçesinde bu para ayrıldı, oraya kondu. Alınıp başka maksatlar için kullanılıyor. İhtiyaçlı alanlara para kaydırılmıyor. Doktor yok, hemşire yok, ilaç yok. Pandemi hastanesi dolu durumda. Bunları yaşıyoruz değerli basın emekçileri.
Bu konuyla ilgili Sayın Maliye Bakanı'yla görüşme talep etmiştik. Aradan üç hafta geçti. Bize randevu dahi vermeyi kendisine zor sayıyor. Bilmiyorum nedendir. Biz yeterince tolerans gösterdik. Dolayısıyla bunları hatırlatmak için bugün buradayız. Ben sözü e, Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Başkanı'na vermek istiyorum. Ozan Hocam buyurun.
Şener Hocam, ben hemen bir şey söyleyeyim. Şimdi Maliye Bakanımızla görüştük. Dedi ki bir belli bir bütçemiz var ama sıralaması var, ödeneklerle ilgili bir sıralama. Şimdi siz sona mı itirdiniz, bir üvey evlat muamelesi mi görüyorsunuz efendim?
Şimdi normalen, yani soruları aldık ama e, normalen bu e, ücretin, bu öğretmenin hazırlık ücretinin ders yılı başında ödenmesi lazım.
Özet.
Yani Eylül ayı içinde ödenmesi lazım. Şu anda Aralık ayının başındayız arkadaşlar. Yani biz bu konuyla ilgili açıklamaları yaptık ama herhangi bir eyleme gitmedik. Sabırla bekledik. Maliye Bakanı'nın önceliği nedir acaba? Ben merak ediyorum. Maliye Bakanı'nın önceliği Azerbaycan'dan gelecek olan üç sanatçıya altmış dokuz bin sterlin vermek mi acaba önceliği? Veya buna benzer. E, bunlardan sorma gereği duyuyorum. Ben teşekkür ederim. Sorularınızı daha sonra alırız. Ozan Hocam.
Evet, değerli basın emekçileri, bugün burada az önce Şener Hoca da bahsetti. Aslında tedirginlik verici bir nokta vardır. Oraya dikkat çekmek lazım. Çünkü bu ülkede artık mevcut yasaların uygulanması vatandaşa karşı çok rahatlıkla yapılırken devlet kendi sorumluluklarını yerine getirmekten aciz bir durumdadır. Vatandaşın en küçük bir gecikmede gecikme karşısında faiziyle birlikte ödemesi ödeme yapması beklenirken devlet kendi sorumluluklarını yerine getirmekten ısrarla kaçınmaktadır. Bu noktada demin söylediğim gibi yasal olarak sorumlulukları yerine getirmenin bir, bir kenara koyarsak bunu rahatlıkla da açıklayabilme noktasındadırlar. Eylül ayı başında ödenmesi gereken hazırlık ödeneğini aralığa geldiğimiz bugünlerde hala daha ödemediler öğretmene. Aralık ayında ödenmesi gereken on üçüncü maaşları Ocak ayında öde, ödeyeceklerini rahatlıkla çıkıp söyleyebiliyorlar. E, yatırılması gereken öğrenci burslarını beş aydır yatırmayarak e, bunu da rahatlıkla e, herhangi bir şekilde rahatsızlık hissetmeden e, uygulamada tutabiliyorlar. Tabii tüm bunlara baktığımız zaman aslında kaynak var mıdır yok mudur meselesinde kaynağın olduğunu görüyoruz. Ancak maalesef önceliklerin e, ne olduğunu e, iyi etüt ettiğimiz zaman önceliklerin vatandaşın yaşadığı mağduriyet olmadığını, vatandaşın içinde bulunduğu durumu dikkate almadan e, harcamaların yapılabildiğini görüyoruz. Bu ülkede kaynak vardır. Her ne kadar e, büyük patronlardan vergi alınmasa da e, doğru düzenlemelerle aslında ülkede kaynak yaratılıp doğru planlamalarla e, bu kaynakların kullanılıp vatandaşın yaşadığı mağduriyet en azından böylesi bir dönemde azaltılabilir. Ancak az önce hocam da bahsetti, Covid on dokuzun ortaya çıkardığı sıkıntıları bizler e, farkında olan, bilen e, öğretmenler olarak e, bu konuda anlayışla yaklaştık. E, iki aydır herhangi bir şekilde eyleme gitmeden.
Bunu istişare ile çözmeye çalıştık. Randevu talep ettik, uyarı yaptık. Dava açacağımızı, daha önceden emsal davanın olduğunu söyledik. E, ancak bu konuda herhangi bir dönüt almadık. Bu anlamda da e, Maliye Bakanlığı'na bir mektup hazırladık. Bugün kendisine takdim edeceğiz. E, burada da söyleyeceğimiz şudur. E, bizim açacağımız davalarla devlet daha önceden kazanılmış davalar vardır bununla ilgili. E, devletin uğrayacağı zarar e, Sayın Maliye Bakanı'nın yapmadığı ödemeler nedeniyle kendisinin boynunun borcudur. E, dolayısıyla devletin ödeyeceği dava masrafları e, ödenmeyen bu hazırlık ödenekleri nedeniyle e, Sayın Bakan'ın e, tekrardan gözden geçirmesi gereken bir konudur. E, bu anlamda e, yazdığımız basın açıklamamızı e, Mehmet Güneyli arkadaşımız okuyacak. Teşekkür ederim.
Evet. Çıkarayım ben de bu şekilde geçeyim böyle. Evet, selam. Başlayayım okumaya isterseniz. Ee, yaşanan Covid on dokuz felaketini fırsata dönüştürerek kendi yandaş sermayedarlarını desteklemeyi öncelik gören Tatar U B P D P hükümeti, Türk lirasının erimesi, alım gücünün düşmesi konusunda adım atmazken yasal sorumluluklarını da yerine getirmeyerek saltanat sürmeye devam etmektedir. Pandemiyi fırsat bilerek Pandemi Oteli adı altında kendi yandaşlarına yüz milyonlar aktaran, Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesi yüzlerce gereksiz istihdam yapan, görev yerine gitmeyen yandaş memura, öğretmen ve işçilere gereksiz maaş ödeyen, teşviklere ganimetçi sermayeyi destekleyen, yedisi Türkiye'de ve on dokuzu, on dokuzu ise farklı ülkelerde toplamda yirmi altı yerde partizanca görevlendirilen kişilere aylık dört bin euro maaş ödeyen, kara para aklamak için anayasaya aykırı olarak kanun gücünde kararname geçiren, yolsuzluk ve usulsüzlük yapanları koruyan, Kıptek'in akaryakıt ihalelerine fesat karıştıran, beş aydır öğrencilerin burslarını yatırmayan, büyük sermayeden vergi almak için hiçbir çalışma yapmayan, vatandaş yiyecek ekmek bulamaz ve zamlar altında ezilirken saray yapmak için girişim yapan Tatar U B P D P hükümeti, yasa gereği ödemesi gereken ders yılı hazırlık ödeneğini vermekten kaçmaktadır. Ekonomiyi düzelteceğiz yalanı ile iki bin sekiz yılında tek tip sosyal güvenlik yasasını geçirerek maaşları yüzde kırk azaltarak göç yasasını uygulayanlara soruyoruz. Bu yasaları dayatan Türkiye hükümetlerinin talimatlarını yerine getirdiğinizde ne oldu? Ekonomiyi mi düzelttiniz? Kişi başı milli gelir olarak yirmi beş bin dolara ulaştınız mı? Türkiye'den en iyi parayı biz alırız diyen sizler, savunma bütçesi için bile para vermeyen Türkiye hükümetlerinin bu tavrını gizleyip askeri ödemek için borçlanmadınız mı?
Tüm bu gerçekleri gizleyerek siyaset yapmaya çalışan Tatar U B P D P hükümetinin tek derdi seçim ve koltuk sevdasıdır. Vatandaşını zamlar ve döviz borçları altında ezen bu biat, biatçı anlayışın öğretmeni dilenci olarak görmesine asla izin vermeyeceğiz. Bilinmelidir ki öğretmen her zaman ders verir. Teşekkürler arkadaşlar.
Soru varsa arkadaşlar.
Şener Hocam, öğretmen her zaman ders verir. Biz buradan ne ders çıkaralım peki?
Dersi çıkarması gerekenler aslında siz değilsiniz. Basın mensupları değil. Dersi çıkarması gereken bizi yönettiğini söyleyenlerdir. Söylediklerimizde tek bir yalan yok. Her şey orta yerde. Dolayısıyla biz gerçekleri hatırlatmaya, gerçekleri öğretmeye, dürüst olmaya, yalan söylememeye bunları alıştıracağız. Dolayısıyla seçimlere gidildiği bu dönemde gereği neyse iki öğretmen sendikası gereğini yapacak.
Sayın Başkan, dava sürecine gideceğiz dediniz.
Evet.
Dava süreçlerinde e, biliyoruz adli yavaşlık söz konusu. Bu konuda ne düşünürsünüz?
Şimdi geçen yıl geçen yıl e, konuya örnek olması için biz, ben ve o dönem Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Başkanı Sayın Selma Eylem ikimiz örnek bir dava açtık.
Kaç dava olması planlanıyor?
Bu davayı kazandık. Şu anda örnek dava, emsal dava vardır. Biz şu anda hazırlığımızı yaptık. Yaklaşık dört bin civarında çalışan öğretmenimiz var. Teker teker hepsi adına dava dosyalıyoruz. Yani öğretmenin alacağı e, para bellidir. Ama bu paranın belki de iki misli kadar mahkeme masrafı ödeyecek olan Maliye Bakanlığı'nın kendisidir devlet adına. Burada yapılması gereken yasaya uymayan, yasayı çiğneyen Mali Bak- Maliye Bakanlığı'ndan şu anda ödemeyi yapmadığı için hükümet, bunda, seçimden sonra gelecek olan hükümetin Sayın Dursun Oğuz'dan bu parayı talep etmesidir. Çünkü devleti zarara uğratan kendileridir, biz değiliz. Bu da bir hukuksal yöntemdir. Bunu biz deneyeceğiz, uygulayacağız. Bunu söyleyeyim buradan. Ee, Sayın Maliye Bakanı'na bir mektup hazırladık. Biz bu çerçevede onu iyi, e, vereceğiz kendisine. Bizimle görüşmek istediğini söylemiş. Çıkıp biraz sonra kendisiyle de konuyu görüşeceğiz ama ifade ettiğim gibi üç hafta önce biz kendisinden randevu talep ettik. Yazılı olarak iki öğretmen sendikası bizi arayıp da buyurun gelin görüşelim diye bir talepte bulunmadı. Biz geldik ve bugün bizi yukarıya davet ediyor.
Peki efendim, inşallah görüşme çok olumlu geçer.
Soru varsa alabiliriz. O zaman hocam bir şey söyleyeyim.
Yani, e, Şener Hocam'ın e, bir nokta daha ekleyeyim söylediklerine. E, geçen yıldan emsal davalar, sonuçlanmış emsal davalar vardır. E, biz bu yılda e, yeni davalar dosyaladık. E, iki öğretmen sendikasının e, birer e, üyesi adına.
Evet.
Ve bu davaların da başsavcılık tarafından e, maliyeye iletilip dava sonucunda ortaya çıkacak olan bu dava masraflarının devlette yaratacağı mağduriyeti anlatılması için aslında bir fırsat verdik onlara.
Yani çünkü bilirsiniz başsavcılık e, devletin savunma avukatlığını yapar ve ortaya çıkacak olan davanın sonucunda bu davanın kaybedileceğini, önceden kazanılmış emsal davalar olduğu için kaybedileceğini onlara bir de başsavcılık anlatsın diye aslında biz bu yılda davaları dosyaladık. Ancak az önce hocamın da söylediği gibi bizim yaptığımız çağrılara, uyarılara, açtığımız davalara bu konuda herhangi bir dönüt almadığımız için son çare olarak bütün öğretmenler adına bu davaları dosyalayacağız. Eğer bu konuda ivedi bir şekilde adım atılmazsa.
Efendim teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Şimdi e, Sayın Bakan'a hazırladığımız mektubu vermek üzere yukarıya çıkıyoruz.
Teşekkür ederiz. Bakanın yanına gideceğiz.
E, size de bu
Efendim dağılmadan bir toplu resim alalım.